Efendim, selamun aleyküm cümleten.
Oo! <laughs> Hoş geldin Tayyar, nasılsın ya?
Nasılsınız Kemal Beyciğim?
Allah'a çok şükür vallahi ya. Ya Tayyar iyi ki geldin ya. Vallahi bunların muhabbeti hiç çekilmiyor ya. Tayyar şu son buluşlarından bir tane anlat bakalım bize.
Ne anlatacak Kemal amca? Hepsi palavra bu adamın ya.
Yakup, bizden çay ver babama.
Senden diyorsun yani.
Yakup, duymadın mı Şükrü'yü? Bizden dedi oğlum.
Sizden para çıktı mı var? Her bizden dediğinizde çayı ben ısmarlamış oluyorum.
Ya tamam ya, kesin şu çay parası meselesini ya. Çaylar benden. Yakup ver herkese çay benden. Anlat bakalım ya.
Peki Kemal Beyciğim. Şimdi size insanlığa büyük bir faydası olan buluşumdan bahsedeceğim.
Anlat bakalım hadi.
Evet. Efendim, ne zaman bir dolmuş görsem ne güzel bir buluş bulmuşum diye kendimle gururlanırım.
Yok daha neler. Dolmuşta mı sen buldun babacığım?
Sallama Tayyar, sallama, dolmuşa gelmeyiz.
Ay Allah'ım.
Ya sen bunlara kafanı takma ya. Sen anlat bakalım, devam et.
Neyse efendim. Eskilerde dolmuşlarda muavinler vardı. Efendim gel zaman git zaman bu muavinler tedavülden kalktı. İnsanlar şimdi paralarını verebilmek için arka sıradan hep ön tarafa gelir, öyle paralarını verirlerdi. Bir gün yine böyle bir dolmuşa bindim efendim. Yanımda böyle bir efendim zebellah gibi bir kadın var. Ayaklarını da dayamış koltuğa. Allah'ım sanki kadın Çin Seddi'ni örmüş oraya. Allah'ım ya Rabbim ne yapacağım ne edeceğim ya. Şoför de dikiz aynasından bana bakar. Demek ki parayı vermeyip Indira Gandhi yapacağım der. Allah'ım ya Rabbim ne yapacağım? Bir buluş yapmam lazım. Yoksa madara olacağız ya. Neyse efendim uzatmayayım. Çıkardım parayı verdim. Şu parayı uzatır mısınız dedim. Aa, herkes bana şaştı kaldı. Görmemişler bugüne kadar böyle bir şey. Öndeki de öndekine uzattı. Parayı uzatır mısınız? O da öndekine uzattı. Efendim bu para şoföre kadar gitti. İşte efendim bir kere parayı uzatır mısınız dedim. Değiş o değil. Patladı gitti.
Vallahi bravo ya.